Hepinize merhaba. Bugün kardeşimle selam çek. Selam çek. Bugün kardeşimle Akse'deyiz. Akse Kütüphanesi'ndeyiz. Çayırova'dayız. Gebze Çobanpaşa Kütüphanesi'ne gidecektik. Hatta rezervasyon da yaptırmıştım. Lakin otobüsle yolda giderken kütüphane rezervasyonumu iptal etmiş. Bu da demek oluyor ki kapalı. Zaten nefret ediyorum Gebze Çobanpaşa Kütüphanesi'nden de. Rezervasyon yapıyorsun. Çok saçma bir rezervasyon sistemi var. 9 ile 2 arası, 2 ile 7 arası alabiliyorsun. Daha ya dünden 2 ile 7 arasında randevu alabiliyorsun. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Neyse. O kadar saçma bir randevu sistemi var ki üstüne bir de aşırı havasız. Hiçbir yerden cam mam açılmıyor. Acayip havasız ve interneti hiç çekmiyor. Böyle sıkıntıları var. Neyse. Akse'ye geldiğimiz için mutluyuz şu anda. Ders çalışacağım. Bugün ne çalışacağım? Matematik, yani TYT matematik, TYT fizik, bir de biyoloji. Bu şekilde yani çalışacağım. Haydi bye. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Kardeşimin bir tane kanalı var. Orada ETS 2 videoları çekiyor, yolculuk videoları çekiyor. ETS 2 Euro Truck Simülatörü biliyorsunuzdur. Direksiyon seti var. Oradan araba sürüyor, bir yerlere gidiyor. Abonesi artmıyor diye çok üzülüyor. <laughs> Dilenci değiliz ama <laughs> açıklamaya ve yorumlara kanalı sabitleyeceğim. İçinizden geçerse abone olup kardeşime yorum yaparsanız o da çok mutlu olur. Bu kadar. <laughs> Teşekkür ederiz. Bu arada bugün 10 Kasım. Minnet ve özlemle Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ü anıyoruz. 9'u 5 geçe hayat durdu. Biz de evde sireni açtık. Son ses. Saygı duruşuna geçtik. Kendisini unutturmayacağız. Unutturmaya çalışanlara da inat yine unutturmayacağız. Seni seviyoruz Cumhurbaşkanımız. Evet guys, bugün ikinci günümüz. Bugün fizik, matematik, biyoloji günümdü. Evet, matematikten ben ne yapmıştım? Faktöriyel. Sonra da bir yaram deşildi. Onu da göstereceğim size. Faktöriyeli bitirdim. Sınavda yapamayıp burada yapmak koyuyormuş insana be kardeşim. Ama yapacak bir şey yok. Ama en azından yaptık. O da bir başarı. Neyse, matematikte faktöriyeli bitirdik. Factorial. Ondan sonra testimi de çözmüşüm. Hemen size gösteren. Görürseniz. Gördünüz. GPT'den. Sonra benim bugün en çok vaktimi alan arkadaş buydu. Fizikte madde ve özelliklerini bitirdim. Zaten şey kalmıştı. Madde ve öz kütle, madde ve özellikleri mi? Her ne haltsa işte. Dayanıklılıktan sonrası kalmıştı.
Yani neresi biliyor musunuz? Bundan sonrası kalmıştı. Dayanıklılık, adezyon, kohezyon. Ben zaten adezyon, kohezyonu biliyordum. Kılcallığı tekrar etmiş oldum. Testleri çözdüm buradaki. Gerçekten bazı sorular terletti beni. Göstereyim. Ana kamplar çok şey değildi de ileri kamp ve zirveler çok başkaydı. Acayip güzel soruları vardı. En sevdiğim üniteye geçeceğim 2 gün sonra. Acayip heyecanlıyım. Acayip mutluyum. Mekanik ben. Ben mekanik, mekanik eşittir ben, ben eşittir mekanik, ben eşittir Newton, ben Newton eşittir ben. Mamma mia. Mamma mia. AYT kısmı daha eğlenceli olsa da TYT kısmı da fena sayılmaz. Evet. Bir tane soruyu kendim çözmüştüm. Kendim çözene kadar uğraştım. Dedim ki bunu kanalda çöz dedim ama Ertuğrul Hoca'dan izin falan almadığım için sıkıntı çıkmasın diye. Size de gösteriyorum. Siz çözün. <laughs> Neyse. Sonra biyolojiden ne yaptım? Arkadaşlar benim 3D biyolojiyi çözemeyince benim bayağı bir moralim bozuldu, tamam mı? Benim böyle bayağı bir moralim bozuldu ciddi ciddi. Sonra dedim ki acaba dedim ben bu konuyu anlamadım mı? Tekrar mı dinlesem? 15-20 dakika üstün körü bir şekilde Biosem'den de dinledikten sonra aslında oradaki çoğu şeyi de bildiğimi, aslında sorunun bende olmadığını, büyük ihtimal daha pratik yapmam gerektiğini ve daha seviyeme uygun bir test kitabı çözmem gerektiğini düşündüm. O yüzden biyotikle başladım. Biyotiğin ne ya? Biyotiğin 5 tane testi vardı canlıların ortak özelliklerinden. Onları da çözdüm. Görüyorsunuz ki. Bugün de yaklaşık 7 saat falan çalışmış olmam lazım. Bu şekildeydi. Allah şimdi ne yapacağım? Ya matematikten soru çözeceğim ya da işte biyolojiye devam edeceğim. Ama ben bugün biraz biyolojiye küsüm. O yüzden <laughs> belki matematikten soru çözerim. Daha fazla soru çözme ihtiyacım var. Hadi görüşürüz. Kolumda bir şey yok. Makineyle aldığım için öyle görünüyor. Ekstra olarak 3 test galiba. Temel kavram çözdüm. Hatta 2,5'muş. Burada kalmışım. Bugün böyleydi. Yarın görüşürüz.